Evet, biz küresel ekonomiler ve dünya piyasaları açısından riskleri bir döneme denk geldiğini görüyoruz. Özellikle Amerika'da Fed, Avrupa'da Yunanistan, Asya'da Çin riskleri bu hafta biraz daha belirginleşti. Peki şirketler risklerin bu kadar arttığı bir dönemde bu riskleri nasıl yönetmeli? Biz bugün farklı bir felsefeden de şirketler faydalanabilir mi? Bu konuda renkli bir pencere açacağız. Stüdyomuzda Oğuzhan Ulvi Başkurt Sensei var. Kendisi Aikimode Aiki Akademi'nin kurucusu. Oğuzhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Biraz şirketler için kriz yönetimi deyince Aikido felsefesinden de faydalanabilirler mi? Biraz anlatarak isterseniz başlayalım. Yani bu kadar çok risk ortadayken şirketler darbe aldığı zaman buna nasıl tepki göstermeli?
Tabii. Şimdi öncelikle Aikido nedir aslında onu bilmesi lazım şirketlerin. Aikido tabii ki rakibin enerjisini ona karşı kullanarak e, rakibi etkisiz hale getirme sanatı olarak da tanımlayabiliriz. Bir Japon savaş disiplini. E, günümüzde e, tabii ki savaş kavramından önce ekonomi kavramı e, ortaya çıkıyor ve kaynakların yönetilmesi kavramı ortaya çıkıyor. Şirketler bu dönemde hani Aikido felsefesini kullanarak e, nasıl geliştirebilirler? Mümkün olduğu kadar Ar Ge'ye, yani eğitime yatırım yaparak bunu e, belki krizi aşabilirler.
Gücün sırrı eğitimde mi?
Gücün sırrı tamamen eğitimde. Yani eğitime ayrılan şey hatta araştırmalara göre yedi kat, on kat e, şirketlere geri dönüyor. E, bugün yapılacak en büyük yatırım eğitim. Öncelikle tabii Aikido, Aikido felsefesinde üç tane şeyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir, e, biz Aikido'da başarılı olmak için, yani rakibimiz bize saldırdığı zaman onu yenebilmemiz için öncelikle kendimizi çok iyi tanımamız gerekiyor. Kendimiz derken şirketler burada e, kendini çok iyi bilmesi gerekiyor. Yani iç kaynak, içlerine dönüp biraz daha personel, belki personeli yetiştirmeye özen göstermeleri. Bunun dışında e, rakiplerini iyi tanımaları gerekiyor. Rakiplerini tanıdıktan sonra da biz müşteri diyebiliriz, biz öğrenci diyoruz. E, genelde insanı iyi tanımak dediğimiz bir kavram var. Bu üçünü birden çok iyi bilmeleri lazım. Yani bir öncelikle kendilerini çok iyi bilecekler. Aikido felsefesine bakış açısıyla bakan şirketler kendilerini çok iyi bilecekler, rakiplerini çok iyi tanıyacaklar. Aynı zamanda e, piyasayı da iyi analiz edebilecekler.
Öncelikle karşındakini hedef almak yerine biraz kendinize dönün, kendinizi tanıyın ve krizle mücadeleyi biraz kendinizden başlatın.
Evet.
Yani altında yatan temel bu herhalde.
Evet, genelde krizde yapılması gereken şey hani küçülmek oluyor ama aslında krizde e, tam tersi Mümkün olduğu kadar kontrollü bir şekilde iç e, donanımları arttırarak büyüme stratejisine gidilmesi lazım. Biz Aikido'da hep böyle yapıyoruz. Yani belli bir alanımız var. O alanı korumak suretiyle hep genişlemeye çalışıyoruz. Yani ani bir küçülme.
Yakınlaşmak da temellerden bir tanesi değil mi?
Tabii yakın üç tane de kural var burada. Bir, e, Maya'yı dediğimiz bir mesafe var Aikido'da. Bir kere bütün şirket yöneticilerinin e, bu mesafeyi iyi bilmesi lazım. Hem kendi çalışanları arasında hem de diğer şirketlerle olan mesafeyi koruması gerekiyor. E, sonrasında yapılması gereken şey yer değiştirme. Aslında bu kavram Aikido'da çok önemli. Size birisi atak yaptığında siz e, olduğunuz yerden başka bir yere taşımak zorundasınız vücudunuzu. E, şirketlerde doğru zamanda doğru yerde olmaları gerekiyor. Doğru kararlar verebilmesi için. E, son olarak da dengeleri, denge çok önemli. Dengeyi korumaları lazım. Maksimum dengede olmaları gerekmekte ve aynı zamanda karşı tarafında minimum dengesi, yani rakiplerini de minimum dengeye getirmek zorunda. Ee, bunu sağladığı zaman başarılı olması için mümkün olduğu kadar biz şirketlere yardımcı oluyoruz. Bizim eğitim modelimiz biraz farklı. Hani hep e, anlatmak yerine biraz şirket çalışanlarına e, aktivite, yani fiziksel olarak çözümlemelerinde e, yardımcı oluyoruz.
Devam edelim ama dünyada o kadar çok risk şu dönemde bir araya geldi ki hem Fed'in faiz artış dönemi bekleniyor, piyasalar bundan etkilenir mi bunu konuşuyoruz. Hem Yunanistan meselesinde artık pazar günü son tarihte, bugün anlaşma olur mu olmaz mı noktasındayız ve önemli açıklamalar da geldi. Biz yayına başlamadan hemen önce bir yorum alacağız. Piyasalar nasıl etkilenebilir? Ahmet Uluhan telefonda, Nor Capital'ın uluslararası piyasalar uzmanı. Ahmet Bey, şimdi on dörtte önemli bir görüşme olacak. Lagarde, Juncker, Draghi ve Eurogrup Başkanı Jeroen Dijsselbloem bir araya gelecekler. Bugün bir anlaşma olabilir diyorlar. Öyle olursa pazar günü bir zirveye gerek kalmayabilir yorumları var. Biraz parite yukarı geldi Euro lehine. Ee, bu iş tamamen artık çözülecek gibi mi bakıyor piyasa?
Evet.
Sizin yorumlarınız nasıl?
Tabii yani genel olarak fiyatlamalara baktığınız zaman da artık bir çözüm sürecinin yakın olduğu izlenimi daha çok alınıyor ama e, her seferinde bu tür bir aşamaya gelindikten sonra da bir takım e, anlaşmazlıklarla beraber tekrar e, karşılaşıldığını unutmamak gerekir. Şimdi tabii e, son olarak Çipras hükümetinin e, vermiş olduğu teklifle beraber e, yani bir nevi harcama kesintileri, emeklilik e, tasarrufları ve vergi arttırımları gibi e, içeriklerle beraber kreditörlerin e, istemiş olduğu zemin de bir nevi oluşturmuş oldu. Belki ufak tefek pürüzler arada olabilir. Fakat son gelen açıklamalar ve özellikle Avrupa bölgesindeki e, yöneticilerin e, vermiş olduğu e, demeçlerden gördüğümüz kadarıyla e, son gelişmeler en azından olumlu olarak addedilmekte. Yani bugün bir çözüm noktasına gelinir mi gelinmez mi tam bilemiyorum ama e, en azından pazar günkü e, zirveyle beraber e, Yunanistan e, krizi de belli bir noktada e, bertaraf edilmiş olabilecektir diye düşünüyorum. Ama en baştan söylediğim gibi her seferinde böyle bir aşamaya geliyoruz. Son dakika e, gelişmeler olabiliyor. Yine de temkinli duruşu bırakmamak lazım.
Tabii dışarıda dediğiniz gibi temerrüt konusunda da hiç kimse temerrüde düşmez Yunanistan, son dakika anlaşma olur diye bekliyordu. Öyle olmadığını görmüştük. O nedenle siz bu kadar pozitif açıklamaya rağmen temkinli olmakta yarar var diyorsunuz. Peki iki senaryo üzerinden soracak olursak, pozitif senaryoda anlaşma oldu haberleri gelirse piyasa nasıl bir tepki verebilir? E, yine son dakikada bir anlaşma olmazsa o zaman artık Euro'dan çıkışı mı fiyatlanır Yunanistan'ın?
Ya tabii bir kere zaten pozitif bir sonuç alınması piyasalar genelinde de bir rahatlamaya neden olacaktır. Uzun süredir gündemi meşgul eden bir Yunanistan krizi söz konusu ve genel olarak da borsalar başta olmak üzere piyasalar genelinde olumsuz fiyatlamalarını sıklıkla gördük. Yani olumlu bir gelişmenin ben piyasalar genelinde bir rahatlamaya neden olabileceğini, ilk etapta pozitif, hatta fiyatlara yine yansımaya önümüzdeki haftada da devam edebilecektir piyasa genelinde. Ancak sonraki süreçte artık Yunanistan mevzusu bir nevi rafa kaldırılmış olacaktır. Ama Yunanistan e, krizinin e, tamamen aşıldığını e, düşünmek bence her iki noktada da e, çok şey değil, yani e, mantıklı gelmiyor. Niye? Çünkü e, bundan sonraki süreçte e, işte verilen tavizler, atılan adımlar, e, yani birkaç sene sonra tekrar bir Yunanistan gerçeğiyle piyasalar yine karşı karşıya kalabilecektir. E, zaten gelişmelerin olumsuz olması durumunda da e, yine piyasalar açısından fiyatlamalar negatif yönlü etkilense de e, Yunanistan'ın çözümüne dair, yani Yunanistan krizinin çözümüne dair e, süreç e, aynı e, gerçekliğiyle işlemeye devam edecektir. Yani iki yönde de e, işin aslı e, süreci bu şekilde okumakta fayda var.
Ahmet Uluhan çok teşekkürler. Nor Capital Uluslararası Piyasalar uzmanından yorumlar aldık. Ee, Yunanistan meselesi bugün özelinde biraz daha önem kazanmış gözüküyor. Tabii bu kadar çok haber akışı olduğunda, bu kadar çok risk bir araya geldiğinde her zaman güçlü olamayabiliyorsunuz. Her zaman hızlı olamayabiliyorsunuz ama önemli olan biraz duruma uyum göstermek mi?
Doğru. Çok güzel. Aslında Aikido'daki ai kelimesi uyumu anlatıyor. Uyumla eşdeğerdi. Ee, şimdi hep bir soru soruyorum eğitimlerde. Ee, diyorum ki kainatta kim varlığını devam ettirebiliyor? Herkes de güçlü olan şeklinde yorumluyor ama burada önemli olan tek hücreli canlılar dünyada en uzun süredir yaşayan canlı grubu. E doğal olarak doğal şartlara, çevreye en çok uyum sağlayanlar yaşamlarını devam ettirebiliyor. İşte aslında şirketlerin yapması gereken şey de bu. Belki Yunanistan'ın yapması gereken şey de buydu. Ben de gemi inşaat mühendisi ve aynı zamanda işletme master yapmış birisi olarak söyleyebilirim ki e, eğitime ve Ar Ge'ye önem vermiş olsaydı, zamanında üretime e, biraz daha önem vermiş olsaydı belki de çok daha e, şu anda Avrupa'da iyi durumdaydı. E, Ama tabii ki global kriz bu domino etkisi, domino etkisi gibi birçok şeyi tetikliyor. Hani belki ucu bize de dokunuyor ama mümkün olduğu kadar uyum sağlamak, piyasaya, piyasa şartlarında mücadele etmek için şart bir durum.
E, bu arada yine bir son dakika notu var. Bir yetkili Eurogrup e, müzakere için onay verirse A B zirvesine gerek kalmaz şeklinde bir e, açıklama yapmış. Burada hani müzakere etmek, biraz işte mücadeleye devam etmek e, noktasında herhalde önemli. Yani her zaman kazanamayabilirsiniz ama işte müzakere edeceksiniz, mücadele edeceksiniz.
E, mümkün olduğu kadar mücadele etmek. Biz mesela hep antrenmanlarda da eğitimlerde şunu anlatıyoruz. Mesela Aikido'da bir e, tarz var, eğitim tarzı. E, bir tarafı düşürürken bir tarafta tekniği yapar. Bir taraf düşer, sonra o düşen kişi tekrar kalkar. Karşı tarafındakini düşürür. Yani aslında önemli olan yere düşmek değildir. Yere düştüğünüz zaman tekrar ayağa kalkıp mücadele edebilmektir. İşte Aikido'nun, Aikido felsefesinin bize öğrettiği en güzel şeylerden birisi bu. Yoluna devam et, pes etme ve mücadeleyi bırakma.
Burada tabii önemli noktalardan bir tanesi Aikido deyince hani judo, karate gibi şeyler de akla gelebilir. Onlar biraz daha böyle saldırıya dönük e, sporlar mı?
Evet. Aslında şöyle düşünmek lazım. Bu Budo olarak düşün.
Bunun farkı ne?
Budo dediğimiz bu savaş, do disiplin demek.
Hı hı. Savaş disiplini.
Yani savaş disiplini. E, judo, karate do, aikido bunlar hepsi savaş disiplinin bir parçası. Ama aikido'yu diğerlerinden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi atak yapmanız olabilir ama e, atağı yönlendirmek de e, diğer savaş sanatlarından ayrılan en büyük özellik. Yani şöyle anlatayım. Mesela ok atıyorsunuz bir hedefe doğru e, ama bu sefer aslında Aikido'da hedefsizsiniz. Hedef olmamaya çalışıyorsunuz hmm. sürekli. Diğer savaş sanatlarında daha çok hedefi vurmaya yönelirken Aikido'da bunun yanı sıra hedef olmamanın antrenmanını yapmış oluyorsunuz.
Hedef. Yani size karşı bir saldırı geldiği zaman minimum güçle e, maksimum çözümü nasıl sağlayacaksınız?
Aynen. Minimum güç, maksimum etki prensibi. Şimdi e, dedik ya kendimizi tanımak. Bir kere biz insanı çok iyi tanımaya çalışırız. İnsanı tanımak dediğimiz hani anatomisini de bilmekten bahsediyoruz. Hangi vücudun hangi noktaları zayıftır, hangi noktaları kuvvetlidir. Eğer ki siz bir atak geldiği zaman doğru yer değiştirmeyle, yani doğru zamanda doğru yere geçerseniz ve doğal olarak e, hareketin bittiği noktada ufak bir dokunuşla belki karşı tarafı çok ciddi zararlar verebilirsiniz. Ama zarar vermeyip etkisiz hale de getirebilirsiniz. Bu tamamen sizin yanınızda olan, yani sizin elinizde olan bir şey ki savaşta da böyledir zaten. Bir e, ordu öbür orduyla savaşırken öbür orduyu komple yok etmez çoğu zaman. Belki ufak bir kısmını yok eder ve e, ordunun teslim olmasını bekler. Teslim olan orduyu da tekrar kendi safına katarak yoluna devam eder. İşte yapılması gereken şey bu. Aslında e, karşı tarafı yok etmek yerine e, onunla bir şekilde onu belki de belki yenmek ve onu kendi safına almak ve yoluna daha büyüyerek devam etmek.
Burada e, maksimum etki, minimum güç diyoruz. Hani şirketler açısından da e, minimum e, para çıkışı ve maksimum gelir yaratmak değil mi?
Aslında hayatın amacı da aynı.
Çok örtüşüyor aslında.
Aynen. Şimdi hep bütün şirketlerin amacı aynı. E, minimum e, gider olsun, maksimum gelir olsun. Herkesin amacı öyle. E, doğal olarak hani gelirler az olsun, kar yüksek olsun. Tabii ki Aikido bunu zaten çözen bir savaş sanatı. İlk başta belki zorlanılsa da anlamak felsefesini ustalaştıkça, zaman geçtikçe ve hareketleri sürekli olarak tekrar ettikçe e, ve uygulamaya koydukça artık E, minimum güçle, mesela söyleyeyim yirmi kilo ile belki bir adamı, yirmi kilo basınçla bir adamı yere düşürürken ustalaştıkça bu belki bir kiloya, belki daha da altına çekebiliyoruz. Biz şirketleri anlatırken başarı metodlarında bunu anlatıyoruz. Diyoruz ki bir, niyet, işte vizyonu, misyonu olsun. İkincisi temel eğitim, iyi bir eğitim almış olsun kişi. E, üçüncüsü e, dediğimiz pratik, yani bu yaptığı şeyi sürekli olarak sürdürebilmek. Sürdürülebilirlik önemli ki bizim ülkemizdeki en büyük problemlerden birisi disiplin.
Problemlerden biri o.
Yani mali disiplin yok. E, belki sürekli olarak devam ediyoruz ama sonra bir anda bir kırılganlık oluyor. Hemen başa dönüyoruz. E, yapılması gereken şey, biz mesela Aikido'da teslimiyet deriz. Yani e, sizden daha önce bu işi yapmış olanlara ya da daha önce kriz yaşamış olanlara bir bakmak lazım. Nasıl aşmışlar bu durumu? Bu da önemli bir felsefe. En sonuncusu da artık yapacak belki de son şey risk almak. Doğru zamanda doğru yerde olup doğru kararları vermek için risk almak zorundayız. Aikido'da bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Yani iş hayatında savaşmadan kazanmak da mümkün mü? Mümkün o zaman.
Mümkün, mümkün.
Yani bir kavgayı başlatmadan, siz başlatmayacaksınız o kavgayı ama kazanacaksınız.
Uyum sağlamak.
Bu nasıl olacak? Bir örnek verelim mi? Yani biraz daha günlük hayattan da belki e, bir örnek vererek.
Ya benim e, başıma gelen çok güzel bir şey olmuştu. Benim daha önce bir öğrencime e, birisi e, ben sana saldırırsam nasıl e, cevap verebilirsin demişti. E, benim öğrencimin e, çok güzel bir yaklaşım var. Çok bunu da burada da anlatayım. Hemen o kişinin sizin isminizi öğrenebilir miyim diye bir su- suali oluyor karşı tarafa. Karşı taraf da hemen diyor, ya beni hocana mı şikayet edeceksin? Benim ismimi öğrenip hocana mı söyleyeceksin? Hayır diyor, katiyen diyor. Ben sadece senin ismini öğrenmek istedim ki bir yerde karşılaştığımız zaman nezaketle, nezaket gereği senin isminle hitap etmek isterim diyor ve masadaki herkes o çocuğa gülüyor. Yani inanın bana belki onu dövseniz bu kadar kötü, gülünç duruma sokamazsınız. Belki de Aikido böyle bir şey. Yani size gelen sert bir saldırıyı siz yumuşatıyorsunuz.
Sakin.
Öyle bir cevap veriyorsunuz ki karşı taraf ne olduğunu şaşırıyor. İşte dengesini bozuyorsunuz. İşte Aikido işte minimum güçle. E, genelde şöyle söyleyeyim. Evine mesela hırsız giren bir öğrencim Ee, şöyle bağırıyor, diyor ki işte Mustafa pompalıyı getir diye bağırıyor. E, yani evinde Mustafa diye birisi yok, pompalı tüfek de yok ama bunu duyan hepsi kaçıyor, hırsızların hepsi kaçıyor. E, di- diyorum ki üç kelimeyle üç kişiden kurtulmuşsun, işte Aikido bu.
Tek bir cümleyle
İnan bana adamları sağa sola atsan e, bu Aikido tekniği olurdu. İşte insanların anlamadığı, belki de zorlandığı kısım bu. Aikido yapmak farklı bir şey, Aikido tekniği yapmak farklı bir şey. Hepimiz yemek yapıyoruz evde ama hepimiz aşçı değiliz. Herkes fotoğraf çekebilir ama fotoğraf sanatçısı değil. İşte her Aikido tekniği yapan da Aikido'yu anlamış, özümsemiş anlamına gelmiyor. Biz bunu küçük notlarla böyle şirket çalışanlara vermeye çalışıyoruz ki ileride karşılaşacakları bir problemleri, yani problem olduğu zaman bunu kullanabilsinler. Aa, idea, fikir, hemen onu kendi işinde uyarlayabilsin. Ama tabii ki kolay bir felsefe değil. Bu arada anlattığım hikaye Mustafa Pompalı'ya getirip bunu kimse denemesin lütfen, <laughs> uyaralım. Hani böyle bir olay anında çıkmış bir çözüm aşamasıydı. O yüzden bahsetmek istedim.
sakin kalmak önemli. E, belki ya saldırmadan size gelen saldırıyı da etkisiz hale getirebiliyorsunuz.
Evet, sakin.
Belki onun altını çizmek lazım.
Evet, aynen. Mümkün olduğu kadar ortamı e, analiz ediyoruz. Doğru kararı vermek için de tabii ki Doğru yerleşim, doğru zamanı bekliyoruz. Ondan sonra harekete geçip başarıya doğru ulaşıyoruz Aikido'da.
Bu bir uzak doğu, Japon savaş disiplini.
Japon savaş disiplini.
Yani bize gelmesi falan da enteresan tabii, çok uzaklardan. Siz nasıl girdiniz bu işlere?
Ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okurken çok merak salmıştım. İşte bu Steven Seagal filmlerinden, işte daha önce izlediğim birkaç diziden çok hoşuma gitmişti. Tabii girdiğim zaman ilk başta böyle şey kısmı, ilk görsel tarafı sizi cezbediyor. Uçuyorsunuz havalarda böyle ama sonra içi, işin içine girdim zaman baktım ki olay aslında bu, sadece bunun küçük bir boyutu. Asıl bunun derin bir felsefesi var.
Felsefesi.
Buzdağı gibi düşünmek lazım. Böyle buzdağının görünen kısmı var, bir de görünmeyen on kat büyük kısmı var. Ee, aslında bu sayede birçok farklı insanla tanışıp iyi dostlar edindik. Ee, insanlara faydalı olmaya çalıştık. Mesela bugün bizim işte eğitim yerlerimizde hem işte İstanbul'un iki yerinde birden var. Orada sabahın altısında iş adamları geliyor, altısında yedisinde böyle vaktini ekonomik kullanıyor. İşte dedik ya, ekonomiyi yönetmek. Şimdi akşam vakti ailesiyle ya da iş ortamında geçireceği bir vakti sabah uyuyacağı vakitten feragat ederek sabahın altısında yedisinde e, iş dünyası eğitimlere katılıyor. Sonra duşunu alıyor ve işine devam ediyor. Düşünsenize e, işe başlarken sabahleyin daha herkes ayılmaya çalışırken siz sporunuzu yapmışsınız, zinde işe başlıyorsunuz. Bu size her zaman bir değil, iki değil, üç sıfır önde başlamamıza e, sebep oluyor. Ve doğal olarak e, yaptığımız şey bununla alakalı. Mümkün olduğu kadar hep hayatı artıyla tamamlamaya çalışıyoruz Aikido'da.
E, Sensei soyadınızdaki de dikkat çekici. Bu eğitmen olduğunuzu mu temsil ediyor?
Soyadım Başkurt. Sensei e, Budo'daki ulaşılabilecek en üst mertebelerden bir tanesi. E, sensei usta demek, öğretmen demek.
Merak eden izleyicilerimize de bunu iletmiş olalım.
Usta demek, öğretmen demek. E, ben de beşinci de Türkiye'deki en genç beşinci derece e, siyah kuşak e, olduğum için bana da sensei unvanı verildi. Ben de e, bunu kullanıyorum tabii ki. Mümkün olduğu kadar önde giden demek aslında, yol gösteren anlamına geliyor.
Sonuçta saldırı, savunma, bunlar temel içgüdüler aslında. Hem hayatta hem iş dünyasında çok karşılaştığımız şeyler. Ama bir şekilde size gelen bir saldırıyı siz saldırmadan da bir mücadele ederek yönetebilirsiniz. Altında yatan felsefe bu herhalde.
Evet, Budo'daki yedi erdemden bir tanesi aslında nezaket.
Son olarak
Ee, hiçbir fiziksel e, güç kullanmadan karşımızdakini e, yumuşatma ve sonrasında e, bir şekilde onu e, yanımıza katarak, yani dostumuz yaparak belki de yolumuza devam etme sanatı diye ekleyebilirim.
özetleyebiliriz. Oğuzhan Ulvi Başkurt Sensei, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Risklerin bu kadar arttığı bir dönemde şirketler için eminim çok yol gösterici oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Aikimode Aiki Akademi kurucusu stüdyomuzdaydı. Kısa bir ara devam edeceğiz.